مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرُهُ. Çünkü ondan gayrı bir ilah yok ki başkasına da kulluk edebilirsiniz. Bu şu demek, ancak ilah, o yegane ilah kulluğa layıktır. Dolayısıyla ilah demek aynı zamanda kulluğa layık olan, kulluğu kendisine kulluğu hak eden demektir. O zaman bir başkasına da kulluk edersen onu da ilah gibi değerlendirmiş, İlah payesi ona vermiş gibi olursun. O bakımdan la ilahe ile la ma'bude demek eş anlamlı gibi. Hazreti Nuh'un ifadesinde de o var. Yani çünkü sadece ilah kulluğa layıktır, kulluğu hak eder. E, yegane ilah ise, kendisinden gayrı bir ilah yok ise o zaman kulluk da ancak ona yaraşır. مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرُهُ. Sizin ondan gayrı bir ilahınız yok. Bunun bu yaklaşımı irdelediğinizde o zaman bir kişi Allah'tan gayrısına kulluk etmeye başladığında o zaman Allah'tan gayrı ilah edinmeye başlamış gibidir. مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرُهُ. Sizin ondan gayrı bir ilahınız yok. Araştırın, inceleyin. Size de Allah gözler, kalpler akletmek nasip etmiş. Göreceksiniz ki alemlerin Rabbi yegane tek bir ilahtır. Ben size bu gerçeği hatırlatıyorum diyerek Hazreti Nuh Aleyhisselam kavmine geldi. Bu mesajı ve bu iletişimi Nuh Aleyhisselam ile kavmi arasındaki Cenab-ı Hak niçin bizim önümüze koyuyor? Bakın ben Nuh'u kavmine gönderdiğimde onlara hangi mesaj ile gönderdim? Ve onların tepkisi nasıl oldu? Bu misali önümüze koymak için ve bu misalden bize dönen, bizim elde etmemiz gereken, çıkarmamız gereken sonuçları çıkarmak.